Biliyorsunuz benim aracım Honda Civic iki bin yirmi Eco Elegance. Aracım hakkında küçük kısa bilgiler veriyorum. Cebinizde dursun.
Herkese selamlar. L P G ile aracımız bir kilometre gider. Şu an içindeki L P G ile bir kilometrelik yol gideceğimizi söylüyor ama emin olun belki yirmi beş kilometre daha gitti. Zaten uyarı ışıklarında sizler de görüyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar ben bunu çok zaman çekmek istedim ama çekemedim. Aracımız otomatikmen benzine geçiyor ve L P G uyarısı yanıyor. Sizlere onu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi akşam aracımı bıraktım. Sabah çalıştırdığımda bir kilometre gitmeden hemen benzine geçti ve uyarı ışığı yanmaya başladı. Bu şekilde uyarı yapıyor arkadaşlar. İçindeki L P G bitmeye yakın görsel olarak uyarı yapıyor. Bunu hepiniz görmüşsünüzdür. Ama geçiş nasıl olduğunu soran arkadaşlar olmuştu. Arkadaşlar bu şekilde benzine otomatikman geçiyor ve sesli olarak bizi uyarıyor. Bizler de hemen şoförün sol tarafında bulunan L P G tuşuna bastığımızda ses otomatikman gidecektir. Tuşa bastıktan sonra ses gider ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi araç benzinde ve sol tarafta L P G ışığını görüyorsunuz. L P G'miz bittiği konusunda bizi araç uyarıyor. Petrole gittim arkadaşlar ve sadece elli T L'lik bir L P G aldım. Normalde bugüne kadar hep fulllediğim depomu sadece elli T L alarak deneme fırsatı buldum. Şu an arkadaşlar petroldeyiz. İlk defa aracımdan inmiyorum. Normalde hep inerim ve kart çekerim fulllemek için. Bu sefer elli T L olduğu için elli T L'yi verdik. Yolumuza devam ediyoruz. Sizler de görüyorsunuz tamamen bitmiş bir depoya elli T L aldık ama ekran yine bir kilometre olarak bize veri veriyor. Daha önceki videomuzda da söylemiştik. Ekran verisi bize tam net bilgi vermiyor. Her zaman tedarikli olmak gerekiyor arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bilgilendirici bir video olmuştur. Merak eden arkadaşlarımız için güzel olmuştur. Arkadaşlar yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.